Stor Oyunlar 2 çekeceğiz. Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesini like atın olun. Arkadaşlar şimdi ilk oyunumuzu buraya yazacağım. Sıfır açıyorum arkadaşlar. Ben de yoksa da güncelleme gelmiş oyun abi. Neyse. Arkadaşlar ikinci oyunumuz Dragon City abi. Bu arada abi Arife gününüz ama Arife bugün. Yarın Kurban Bayramı. Belki yarın video gelmeyebilir. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar üçüncü oyunumuz Atak. Şöyle gördüğünüz gibi abi dördüncü oyunumuz Çiftlik oyunu Hay Day. Bilmiyorum bu oyunu diğer şeylerde gösterdim mi? Beşinci oyunumuz Tamam. Şu abi 500 milyon indirme var. Altıncı oyunumuz Clash Royale. Arkadaşlar yedinci oyunumuz Clash of Clans. Ve sekizinci oyunumuz arkadaşlar. Minecraft yapıyoruz. Minecraft'ta şu oyun abi. Dokuzuncu oyunumuz Standoff 2. 10. oyunumuz ise Critical Wars. Neyse arkadaşlar daha çok böyle videolarımız için like atın ve YouTube kanalıma abone olun. Herkese ben de olacağım. Ne olur arkadaşlar. Bye.